Herkese selamlar. Yeni bir M C P Survival Akademisi bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sonunda artık End'e gidiyoruz bu bölümde. Bayağıdır e, hazırlık yapıyorduk falan. Ve sonunda artık o videoyu çekiyorum. E, Shader Pack'le oynuyorum. Shader Pack'i yakında ikinci kanalda bir videosunu çekeceğim zaten. Aslında aşırı güzel de bir pack değil. Mesela ayarlara girdim. Bakın her yerin ışık seviyesi bir değişiyor. Daha sonradan düzeliyor falan. Böyle ufacık bir sıkıntısı var ama yine de hoşuma gidiyor bu pack yani. Ee, uzak çekim görüntüleri falan e, kullanacağım End'de eğer yapabilirsek. Böyle bayağı güzel bir dış çekim paketimiz var bizim. Yakında onun da eğitim videosu gelecek zaten. Merak etmeyin, yorumlarda sormanıza gerek yok. Bu video için sizden güzel bir like ve yorum bekliyorum. Ve henüz abone olmayanlar varsa da abone olmayı lütfen unutmasın.
Kırdım.
Siz de kırın. Ön görünüşten şöyle çıkalım. Ee, yüz de verdim en son sanırım. Ee, birkaç tane köylüye isim verdim. İsim, isim konuşamadım. <laughs> İsim etiketiyle. Orada biraz level gitti. Bakın ben buraya bölüm arası hazırlıklarımı yaptım. Geçen bölümden e, biraz ders aldım diyeyim ben size. Her şeyi unuttuğum için. Bu sefer on gün önceden her şeyi hazırladım. Altın elmaları da yaptık mı tamam oluyor. Aslında bir stack'ten fazla altın elma yapabilirim. Ama yarım stack yani yeter de artar diye düşünüyorum. E, yayı değiştireceğim. Yayın canı az. Şurada bakın üç tane benim full yayım var. iki tane burada, bir de envanterimde olmak üzere. Şunu değiştirelim. Şimdi onun canını doldurmakla uğraşmayalım. Öyle tüm bir tane full yay alalım. Bakalım eksi var mı? Kırılmazlık, sonsuzluk, yumruk, güç beş, alev. Tamam. Alev iki de vardı sanırım da olmayabilir. Zaten alevli işimiz yok. Şimdi ben bunu üzerime alacağım ve yavaştan anana avradına. Uuu, çok sağlamlar girdi. Tamam, bu da üzerimizde dursun. Ee, şimdi ben burada videoyu durduruyorum ve bakacağım biraz daha eksik bir şey var mı diye. Daha sonra End'e doğru yol alacağız. Zaten Nether'dan portalımız var. Hadi bakalım. Tamam, e, kontrol ettim iyice. Şu anlık aklıma gelen bir şey yok. Bu arada Texture Pack'imin ikinci versiyonu çıktı. Ee, onun da yakın zamanda videosunu çekmiştim. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Etrafta bu şekilde gözüküyor Shader Pack'le. Gayet güzel, ay falan çok hoşuma gidiyor benim. Güzel. Bunun ışıklandırma seviyesi zaten hoşuma gidiyor. O zaman hemen End portalına geçelim. Ve şu ejderhayı gebertelim bakalım. End portalımızın oradayız. Ee, bu arada şunu da videonun başında söylememde fayda var. Mikrofonumun konumunu değiştirdim. Ee, sesler nasıl geliyor gerçekten en ufak bir bilgim yok. Siz yorumlarda yazın bakalım bu ses ayarı nasıl? Hoşunuza gitti mi, güzel mi? Ben de artık ona göre ayarlarımı bu şekilde değiştireceğim. Şunu şuraya alalım. Bloklar burada dursun.
Ee, bakın bal kabağı ne işe yarayacak diye soranlar mutlaka olacaktır. Bal kabağını giydiğinizde kafanıza Enderman'a baktığınızda Endermanlar size bakmaz, saldırmaz. Vurmadığınız sürece. O yüzden bal kabağı da kafamda dursun, sürekli Endermanlarla uğraşmak istemiyorum. Tamam bakalım. Hazırlığımız tamam. Şunu da açacağız. Güzel. Ama e, ondan önce yavaşlık iksiri içip açacağız. Şimdi hadi bakalım, hazır mısınız? End portalını e, açıyoruz. Bu arada heyecanlıyım çünkü e, Minecraft hayatım boyunca, yani beş altı yıldır oynuyorum bu oyunu. İlk defa tek başıma ve hilesiz e, en şey keseceğim, dragon keseceğim. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Lav'ı falan kapatmadım. Hadi bakalım o zaman. Aa dur. Oyunun sesleri kapalıydı. Onları açalım unutmadan. Tamam. Bu arada ben şu an ses duymuyorum. Ee, kulaklık takılı değil çünkü. Yaptığım ayardan dolayı. Hadi bakalım. Bismillah. Oba. Şimdi buradan kazmaya gerek var mı? Yok. Şöyle bir ince atalım. Oğlum boşluğa mı gitti lan? <laughs> Bayağı heyecanlandım şu anda. Gerçi boşluğa ince atarsak e, ışınlanmıyorduk değil mi? Orası boşluk muymuş ya? Aha, buraya tükürük attı. Sanırım. Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Ee, abi aynen boşluk mu? Bulup konuşamadım yine. Boşlukmuş orası lan. Oğlum bu nasıl end? Hayda. Olmadı ki bu böyle. Neyse hadi bakalım. Ee, yavaş düşüşümüzü içelim abi. Aa, sıçramalıymış lan. Ben içecektim onu. Her neyse. Ananı. Ah. Vallahi ekrana bakıyordum. <laughs> Yatakta titredim korkudan. Oğlum manyak mısın lan sen? Ha, nerenin manyağısın sen? Yatakta titredim korkudan, yemin ederim size. Hadi bakalım şuradan ver bana iskeleyi. Allah belanı vermesin. Tam böyle envantere bakıyordum birden. Aha. Lan kardeşim bir sal bakayım. Neyse artık uzak çekime de yavaştan girelim. Ee, ben burada şeyleri patlatacağım, kuleleri falan. Elimden geldiğince onları da uzak çekime almaya çalışacağım.
Ejderhanın sanırım artık e, şey aldığı bir yer yok. Canını aldığı bir yer yok. Ananı avradını. Öleceğim, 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 öleceğim. Tamam. Altın elmalar e, işe yaradı baya. Şimdi şu aşağı iniyor. Aşağı indi mi bizim buna gıdısından vurmamız lazım. Şöyle kritik e, alıp atıyorum. Aha, iksir. Nefes. Tamam. E, bayağı kolay oldu bu arada. Aha, uçurma bizi. Şöyle buna normalde kuyruğundan vurduğunuzda daha çok hasar alıyor diyenler var ama e, öyle bir şey yok. Her tarafından eşit hasar alıyor. E, Java'da varsa bilmiyorum ama Java'da da yok. Buna da eminim. E, çünkü izlediğim birçok e, yabancı YouTuber normal. Her yerinden vuruyor. Tamam, hadi bakayım. E, buna uzaktan vuracağım çünkü öldürdüğümüz anda direkt portal açılacak.
Burada ölmesin yani. X P'ler, e, portaldan gitmesin. Bunu öldürdüğünüzde yetmiş seviyeydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. E, şunları toplayacağım. yetmiş seviye falan, e, seviye geliyor ama ilk Ender şeyi, e, Dragon'u öldürdüğünüzde. Yani ikinci, üçüncüyü spawn ettiğinizde, öldürdüğünüzde düşmüyor. Şunları da alayım. Tamam, yarım stack topladık. Bu yeterli. Gerek olduğunda yine keseriz. Hadi kalk. Bu arada bu buradayken ok sıksanız işlemiyor. O yüzden bekliyorum. Hadi kardeşim. Ee, öldü. İşte bu. İlk defa hayatımda hilesiz ve tek başıma ee, <laughs> sesim gitti. İlk defa hayatımda hilesiz ve tek başıma bir dragon kestim. Hadi bakalım gidip X P'leri toplayalım. Bakın abi şimdi. Ee, doksan beş leveldim. doksan sekiz. Yüzlere geldim. yetmiş seviye vermedi çünkü, e, yüz seviye olduğumuz için hani, e, çok az geldi. Ama mesela buraya sıfır gelseniz yetmiş yetmiş beş oluyorsunuz. Güzel, şunlar gelmiyor bak. Güzel abi, kestik. E, şeyimizi de alalım. Yumurtamızı alalım. Buna bastık. Portalın içine mi ışınlandı? Ben mi yanlış gördüm? Nereye ışınlandı? Abi portalın içine mi ışınlandı ciddi ciddi? Bir altın elma yiyelim. A-, altın avuç yiyelim. Bir dahaki bölümün konusu ne olacak? Şuradan tahmin edin bakalım. Abi şaka gibi dünyaya ışınlandı yumurta. Aa. Her neyse. Tamam, e, o zaman videomuzu burada kapatalım. Ne dersiniz? Ya da yok, dünyada kapatalım, evet. Ben buralara daha sonra gelip böyle, e, düzenlemeler yaparım. Şu scaffoldingleri falan hallederim. Hadi bakayım. Oba. <laughs> Son ekranı çıkmadı. Sanırım tekstür pack'imden kaynaklı. Ah, çıktı. Abi be, üf. <laughs> O kadar İngilizcem olmadığı için maalesef buraları çeviremiyorum ama e, niye İngilizce yazıyor? Benim oyunum İngilizce de mi kalmış? O zaman hadi, e, hop atla dedim ve son. Artık oyun bitti. E, yani oyun bitti derken ejderha kestiğinizde normalde son ekranı. Şimdi şurası spawn alanı. Yumurta buraya bir yere gelmiş olmalı. Aynen. Bakın, e, yumurtamız burada. Aldık yumurtamızı. Normalde önceden bu kırılmıyordu ama, e, şeyin içine, e, adını siz söyleyin, portalın içine düştüğü için kırılmış. Güzel.
Oba. Vay be. Dragon'u da kestik ha. Sandık odamızda başlattık. Orada da bitirelim bari. Hop. Bu arada e, biraz kasıyor olabilir çünkü Shader Pack var. Ve yağmur da yağdığı için. <laughs> Kavakla da videomuzu bitirelim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Araya e, dış çekimler koymaya çalışacağım. Dış çekim aldım çünkü. E, eğer bir sıkıntı çıkmazsa zaten koymuşumdur. Artık ejderhayı da kestiğimize göre e, bir dahaki bölüm kanatımızı e, bulmaya gidebiliriz. Shulker Box en önemlisi. Ve End'e gittik artık. Yakında böyle birkaç tane farm yapıp, büyük farm yapıp, büyük <laughs> e, birkaç tane böyle altın farmı gibi büyük farmlar yapıp yeni base'imize geçmeyi planlıyorum bakalım. Altın farmından önce geçer miyim bilmiyorum. E, henüz abone değilseniz abone olup bildirimler kapalıysa bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorum atarak da beni destekleyebilirsiniz. E, videomuzu öne çıkarabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. E, böyle biraz aslında hoş çekemedim, güzel çekemedim. Çünkü ilk defa dediğim gibi dragon kesiyorum. Hilesiz tek başıma. E, o yüzden biraz heyecan vardı. Ne konuşacağımı falan bilemedim. Sustum sürekli. Tabi oraları montajda elimden geldiğince düzelteceğim. Bir de hastayım bunun üstüne. <laughs> Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Discord sunucuma gelin bu arada. Yakında çok güzel bir etkinlik yapacağız. Hoşça kalın. Kanalıma katılarak beni destekleyen tüm YouTube üyelerime teşekkür ederim.